NordCM'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle borsada alım satım yapılırken, borsada yatırım yapılırken dikkat edilmesi gereken bazı unsurlardan bahsedeceğiz. beş madde olarak aslına bakarsak risk yönetiminden psikolojiye kadar birçok maddeye değineceğiz. İlk etapta karşımıza çıkan en önemli nokta belki gün içi dalgalanmalardan korunmak için işlem sayılarını azaltmak ve panik satışlarından kaçınmak oldukça önemli bir nokta olabilir. Burada çünkü hem çok fazla işlem yapmak sizi yorabilir ve gün içi dalgalanmalar sizi yıpratabilir. Bundan dolayı e, vadenizi belirleyip ve e, bir miktar daha uzun vadeler seçerek, yani hem orta uzun vadeli veya kısa vadeli düşünüyorsanız en azından bir günlük veya bir haftalık vadeler seçerek burada kendinizi bir miktar koruyabilirsiniz veya kapanış odaklı işlemlerle panik satışlarından da korunmuş olabilirsiniz ve gün içi dalgalanmalarda e, para kaybetmeme ihtimaliniz artmış olur. E, İkinci olarak da aslında şu anda BIST'in içinde bulunduğu dalgalı görünümden pozisyon büyüklüğünü ayarlayarak e, kendinizi yine bir miktar koruyabilirsiniz ki bu şu demek, pozisyon büyüklüğünü eğer sizi rahatsız edecek, atıyorum yüzde beş düşüşte, yüzde on düşüşte sizi rahatsız edebilecek pozisyonlardan kaçınmak. Yani bu size eğer yüzde beş düşüşü mesela göze aldınız diyelim ve burada bir yüzde üçlük düşüşte hemen panik olup size sattıracak bir pozisyon büyüklüğüyle ilerlemek yerine sizi yüzde beş düşüşe kadar pozisyonda tutabilecek bir pozisyon büyüklüğüyle hareket etmek burada önemli oluyor ki burada aslında yine aynı şekilde piyasadan düşmemenizi ve hala pozisyona tutunabilmenizi sağlayabilir. Çünkü genel olarak BIST'in şu anki görünümünde, hatta bugünkü görünümde de görmüş olduğumuz gibi çok dalgalı bir hareket vardı. Bugün eğer düşüşte satmış olsaydınız tekrardan piyasa yukarı dönmüştü ve siz aslında piyasadan düşmüş olabilirdiniz. Hemen diğer maddemizden bahsetmek gerekirse, orta ve uzun vadede işlem yaparken özellikle şirketin şirketlerin bilanço görünümlerine e, bakmak her zaman faydalı olabilir. Aslına bakarsak orta ve uzun vadede e, şirketi satın aldığınızda ortak olmuş oluyorsunuz ve burada bilanço görünümleri sizin için en önemli takip edilmesi gereken durumlar oluyor. Hem sektör analizi, hem bilanço görünümü, hem de genel olarak ekonomik görünüm sizin için öne çıkıyor ve bunları yakından takip etmeniz gerekiyor. Ancak şirketin bilançosu en önemli nokta oluyor. Burada şu anda aslında BIST'in içinde bulunduğu durumda baktığımızda hem ihracatçı şirketlere son dönemde, özellikle son iki üç ayda çok ciddi bir para girişi yaşanmıştı. Önümüzdeki dönemde de bu enflasyonist ortamda tekrardan ihracatçı şirketlere ve büyümelerini devam ettiren şirketlere tekrardan para girişlerinin hızlanabileceği bir dönem izleyebilme ihtimalimiz bulunuyor. O yüzden hem ihracat yapan şirketlere hem de aslında döviz cinsi para kazanan şirketler burada öne çıkıyor olabilir. Bundan dolayı bilançolar yakından takip edilmeli. Bilançolarını, cirolarını, karlarını büyüten şirketler burada oldukça önemli primler gerçekleştirebilir. Ve yine aynı şekilde risk yönetimi açısından portföy mantığını oturtmak. Özellikle hisse senetlerinde işlem yaparken tek bir sepete tüm yumurtaları koymak yerine çeşitli sepetlere bölerek, yani burada bahsettiğim durum aslında şu, çeşitlendirme yapmak ve farklı sektörlerden farklı hisselere de yatırım yaparak en azından üçten fazla hisse taşıyarak burada riskinizi yönetmiş olursunuz. Veya bir hisse giderken sizin atıyorum bir tane hisseniz varsa, diğer hisseler gidiyorsa, sizin hisseniz şimdilik gitmiyorsa siz e, FOMO denilen, yani Fear of Missing Out, dışarıda kalma korkusu denilen bir korkuya kapılıp elinizdekini satıp sonrasında diğer çıkmış hisseye ve orada da tekrar hareket durunca sonra yeniden bir çıkmış hisseye gidip bu şekilde hisseden hisseye atlayarak aslında çok iyi bir rally'yi kaçırıyor olabilirsiniz. Ondan bundan dolayı burada hem çeşitlendirme yapmak, en azından portföy mantığıyla hareket etmek sizin riskinizi yönetmek açısından da önemli oluyor. Hem de bu FOMO gibi duygulara kapılmamış oluyorsunuz. O yüzden çok önemli bir nokta. Ve yine aynı şekilde sosyal medyada, çeşitli platformlardaki gruplarda o ortaya çıkan dedikodulara itibar etmemek burada sizin aslında hem yönetiminiz açısından hem de karda oturabilmeniz ve rally'nin içinde bulunabilmeniz açısından oldukça önemli olabilir. Çünkü genellikle yükseliş hareketlerinde çok fazla dedikodu ve bilgi kirliliği dolaşıyor piyasada. Burada işte şu hisse yüzde yüz yapacakmış, şu hisse bin lira olacakmış gibi dedikodular çok fazla dolaşmaya başlıyor. Bu tarz dedikodulara itibar etmek yerine kendi analizlerinize odaklanarak, kendi analizlerinizle devam ederek yolunuzda daha aslına bakarsak hem sağlıklı hareket etmiş oluyorsunuz hem de tamamen kendi analizlerinizle bir yerlere varmış oluyorsunuz. Çünkü genellikle aslında özellikle uzun süren yükseliş hareketlerinde bu tarz bilgi kirlilikleri size az önce bahsettiğim gibi FOMO gibi duyguları ve aslına bakarsak hisseden hisseye atlatarak sizin bir miktar para kaybetmenize veya trendi sürememenize neden olabiliyor. Hem de aynı şekilde güçlü bilançosu olan ve grafiğine baktığınızda aşırı spekülatif hareketler olmayan hisseleri tercih etmeniz sizin hem daha sağlıklı bir şekilde kazanıp veya kaybetmenize neden olabilir. Çünkü bu işte aslına bakarsak iki yönlü bir piyasa olduğu unutulmamalı. Yani hisse senetleri zaman zaman aşağı ve yukarı hareket ediyor. Burada önemli olan şey sizin bu itibar ederek, yani bu gibi dedikodulara itibar ederek Düşüş hareketlerinde hemen panik olmanıza sebep olabilir ki genellikle manipülatif hisselerden dedikoduları duyuyoruz. Bundan dolayı aslında seçmiş olduğunuz hisseleri öncelikle bilançolarına bakmak sizin en azından zarara bile geçseniz bir miktar vadeyi uzatarak tekrardan belki flat bir şekilde pozisyonu kapatmanıza sebep olabilir. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Kanala abone olmayı ve yorumlar yapmayı unutmayalım. Herkese bol kazançlar, iyi günler diliyorum.